Bebeğimizin kafasından başlayalım. Sihirli halka. altı sık iğne yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı sık iğne. Sıkıştıralım. altı defa arka arkaya arttırma yapalım şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı defa arttırma yapalım. Birinci arttırma, ikinci arttırma, üçüncü arttırma, dördüncü arttırma, beşinci arttırma ve altıncı arttırma. Şimdi bu sıramızda bir sık iğne, bir arttır. altı defa yapalım, gelelim. altı defa bir sık iğne bir arttır yaptık. Bu sıramızda iki sık iğne, bir arttır. Bu şekilde devam edelim. Ee, üç sık iğne bir arttır, dört sık iğne bir arttır, ee, beş sık iğne bir arttıra kadar gelelim. beş sık iğne bir arttır yaptık son olarak. Sayımız kırk iki. kırk iki sık iğne olarak e, sekiz, dokuz, on, on bir. dört sıra boyunca kırk iki sık iğne örelim, gelelim. dört sıra boyunca kırk iki sık iğne yaptık. Şimdi devam ediyoruz. on sık iğne yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on sık iğne. Şimdi arka arkaya iki sık iğne bir azalt yapıyoruz. beş defa. bir, iki sık iğne, bir azalt.
dört defa daha yapalım. iki sık iğne bir azalt, dört defa daha yapalım. beş defa arka arkaya iki sık iğne bir azalt yaptık. Devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on sık iğne. Son iki sık iğnemiz kaldı. Onu da azaltıyoruz. Şimdi sayımız otuz altı. iki sıra boyunca eksiltme arttırma yapmadan otuz altı sık iğne yapalım, gelelim. iki sıra otuz altı sık iğne yaptık. Devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki sık iğne yaptık. Şimdi burada gözlerimiz için yer e, ayarlayacağız. Bir zincir çekelim. Bir tane sık iğne atlayıp bir, iki, üç, dört, beş, altı, şöyle bakalım. yedi sık iğne yapalım. yedi sık iğne, tekrar bir zincir, bir tane atlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Sıra sonuna kadar gelelim. on altıncı sıramızdayız. Devam edelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir sık iğne yaptık. Şimdi arka arkaya bir sık iğne bir arttır yapacağız altı defa. Bir sık iğne bir arttır. Bir sık iğne bir arttır. Toplamda altı defa yapalım. iki tane yaptık. dört tane daha yapalım. altı defa bir sık iğne bir arttır yaptık. Şimdi devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç sık iğne. Arkadaşlar on üç değil on iki sık iğne, ben aynı yere çift batmışım. Sabahtan beri video çektiğim için artık gözlerim yorulmuş sanırım. Yanlış görmüşüm. Sayımız kırk iki. üç sıra boyunca kırk iki sık iğne yapalım gelelim. Şimdi gözlerimizi takalım. Bu açtığımız yerlere iyice sıkıştıralım böyle. Diğerini de takalım. Evet. Bu şekilde. Şimdi devam ediyoruz. beş sık iğne yapalım. bir, iki, beş sık iğne yapıp gelelim. beş sık iğne yaptık. Ee, bir azalt yapıyoruz. Bunu toplam altı defa yapıyoruz. Biz bir tane yaptık. beş tane daha yapalım. beş sık iğne bir azalt. Toplamda altı defa beş sık iğne bir azalt yaptık. Şimdi geçiyoruz diğer sıramıza. iki sık iğne, bir, iki sık iğne, bir azalt yaptık. Sonrasında dört sık iğne bir azalt yapalım. Yine beş defa gelelim. Defa dört sık iğne bir azalt yaptık. Sonda iki sık iğnemiz kalıyor. Onu da örelim. Şimdi yeni sıramıza geçiyoruz. Bu sıramızda bir, iki, üç sık iğne, bir azalt. Toplamda altı defa yapıyoruz. Biz bir tanesini yaptık. beş beş defa daha yapalım. üç sık iğne, bir azalt. altı defa üç sık iğne, bir azalt yaptık. Şimdi e, dolduralım biraz kafamızı. Çünkü artık daralmaya başladı. Biraz dolduralım. Sonradan zorluk çekmeyelim.
Güzelce doldurup gelelim. Şimdi devam ediyoruz. Bu sıramızda bir sık iğne bir azalt yapalım önce. Bir sık iğne, bir azalt. beş defa arka arkaya iki sık iğne bir azalt. O kadar yoruldum ki artık gözlerim görmemeye başladı. iki sık iğne, bir azalt. Toplamda beş defa yapalım. Biz bir tanesini yaptık. dört tane daha yapalım. altı defa iki sık iğne bir azalt yaptık. Son, en son bir sık iğnemiz kalıyor. Onu da örüyoruz. Şimdiki sıramızda bir sık iğne, bir azalt. altı defa bunu yapıyoruz. Ee, bir tanesini yaptık. beş defa daha bir sık iğne, bir azalt. Şimdi yine bir miktar dolduruyoruz kafamızı. Güzelce dolduralım iyice, gelelim. Sayımız on iki kaldı. Ee, şimdi bu artık son sıramız. Arka arkaya altı defa azaltma yapalım. altı defa azaltma yapalım, gelelim. Evet arkadaşlar, ben e, gözümüzün bir tanesini işledim. Şimdi diğerini beraber yapalım. Tam diğeri işlediğim yerden hizalıyorum. Beyaz ipimi çıktım buradan. Sistem şu şekilde, çok kolay. Böyle minik minik beyazını geçiyoruz. Gözünün etrafından dolanalım. Bu şekilde. Aynı hizada olmasına dikkat edelim. Şu şekilde burada bitmiş mesela. Şimdi bir sıra daha yapalım.
Böyle devam ediyoruz. Şimdi şuradan giriyorum. Hizası burada zaten, beyaz iple işim bitti benim, alttan çıkıyorum. Bir sıra daha mı yapsak? Bir sıra daha yapayım ben bunu. Şu şekilde bir sıra daha dolanalım gelelim. Siyah ipimi taktım. Tam beyazın olduğu hizadan çıkıyorum. Şu şekilde bir çeviriyorum önce. Diğer beyazın olduğu yerden girdim. Biraz ileriden çıktım. Bu şekilde. Çok fazla sıkıştırmayalım. Böyle minik minik işleyelim. Şimdi tekrar bir tur döndürüyorum. Ya da şuradan gireyim. Buradan çıkıyorum. Böyle döndürelim.
Tam kirpiğimizin olacağı yere şöyle ucundan çıkalım. Şimdi bakıyoruz tam ucundan bu şekilde buradan böyle çıkalım. <clears throat> Hemen yanından bir tane daha yapalım. Ay, yıktım etrafı. Böyle bir tane daha yapalım. Şimdi siyah iple de işim bitti. Evet. Şimdi kahverengi ipimizi takalım. Şimdi taktık. Şöyle hizalıyorum, önce bir bakıyorum. Nereden çıkayım diye. Şuradan uygun. Şöyle göz kararı. Kahverengi iple de işim bitti.
Kaşlarım da hazır. Şimdi saçları yapalım. Arkadaşlar ben saçların birazını yaptım. Şu şekilde. Ee, zaten siz biliyorsunuzdur. Ben de ilk defa yapıyorum şimdi. İlk baş hiç sevmedim bu saçları ama şu an gerçekten hoşuma gitti. Şöyle bir ip kullandım. Rengine yakın. İğnem var. Hepsini çıkartmıyorum saçların. Böyle bir miktar çekiyorum. Şu şekilde kaldırayım. Bakıyorum sarkıyor zaten. Sarkınca da uzuyor. Şöyle şöyle göz kararı kesiyorum. Bu şekilde bu şekilde. iki iki kullanıyorum ben de. Böyle alıyorum. Tam ortalıyorum böyle saçları. Takmak istediğim yerden böyle iğnemi çıkarttım. Saçın içinden geçirdim. Bu şekilde. Bakın buradan giriyorum. Diğer delikten çıkıyorum. <clears throat> Saç içine giriyor. Bu şekilde. Sonra aynı yerden tekrar giriyorum. Düğüm olsun diye, sağlamlaşsın diye. Bu şekilde yapıyorum. Bir daha yapalım. Bir miktar alıyoruz saçı. Kesiyoruz. Bir tane daha yapalım.
Çok fazla karışıyorlar birbirlerine. Sonra tam ortadan böyle ikiye katlıyorum saçları. İğnemden geçiriyorum. Şu şekilde. Bu çıktığım yerden giriyorum. Diğer taraftan çıkıyorum. Bakın içine giriyor. Bu şekilde. Sonra tekrar giriyorum. Bir düğüm olsun diye. Bu şekilde. Saçları yapmaya nereden başladım? Vallahi bakın işte göz kararı, alın bölgesinin ne kadar geniş olmasını istiyorsanız sanırım arttırmaların bitişinden başlamışım. O şekilde. Saçları yapalım, gelelim.